E, dokuz ilçesi varken e, kim Tekirdağ'ın Ergene ve Kapaklı'nın da ilavesi on bir ilçesi oldu. Ve Tekirdağ yedi yüz elli bin nüfusu aştığı için de büyükşehir oldu. Yani altı bin üç yüz altmış sayılı kanun on iki Aralık'ta sabaha karşı meclisten geçti ve Tekirdağ bu statüye kavuştu. Tabii e, bu sisteme gelirken çok farklı boyutlarda yeni çalışma sisteminde çok değişik ortamlarda iyi hazırlanmamız gerektiğine inandım. Ben yirmi Mayıs iki bin on iki kongresinde aday olmadım. Değerli il başkanım Recep Palabıyık görevi devraldı. Şunu söyledik o zaman da kendimize göre. En büyük hedefimiz, en büyük düşüncemiz aldığımız görevi en iyi şekilde yapmak. otuz Mart akşamı Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimi ve on bir ilçede e, ilçe başkanlığı seçimi bittikten sonra göreceğiz ki bizim koymuş olduğumuz ana hedef iki bin on dört yerelde, iki bin on beşte Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı. Bu hedef doğrultusunda çalışmalarımız sonucunda da yerel yönetimde hedefimiz de on bir ilçenin tamamını almak, dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı da kazanmak. Değerli arkadaşlarım, Büyükşehir Belediye Başkanlığı dediğiniz zaman çok farklı e, çalışma sistemi olan, şimdi Tekirdağ'da bugüne kadar dokuz ilçe çalışma sisteminde en, en büyük ilçemiz Çorlu'yu düşünelim. Çorlu genel manada hele şimdi e, Ergene ayrıldıktan sonra şu anda iki yüz yirmi dört bin beş yüz kırk nüfusu var. Bu en son adrese dayalı nüfus kayıt sistemindedir. Biraz rakamlar vererek sizi sıkacağıma inanıyorum ama bu rakamlarla konuşmayı desteklemezsek çok sağlıklı bilgi vereceğime inanmıyorum tabii. Ama Çorlu bu yeni oluşumda büyükşehir olduktan sonra Ergene e, elli yedi bin nüfusta bize ayrıldıktan sonra Çorlu birdenbire üç senedir iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç nüfus kayıt sistemlerine göre otomatikman her sene nüfusu dokuz bin artmış. Yani şu anda iki yüz yirmi beş bin beş yüz kırk. Geçen seneki nüfusu iki yüz on yedi bin altı yüz, iki bin on bire geldiğiniz zaman da iki yüz yedi bin beş yüz elli nüfus var. Yani Çorlu devam ediyor nüfusunu arttırmaya. Ama Çorlu'da bir sıkıntı var gördüğümüz kadarıyla. Biraz sonra sorulu cevapları daha iyi anlayacağız. Ergene ve Çorlu ayrılmadan önce Çorlu'nun sekiz yüz doksan dokuz kilometre kare arazisi var. Ve ayrıldığı zaman bunun yüzde biri, yüzde elli biri elli yedi bin nüfusu Ergene'ye gitmiş. Geri kalan yüzde kırk dokuzu da dört yüz kırk bir kilometre kare şeye kalmış. E, Çorlu'ya kalmış. Ama Çorlu'nun nüfusu iki yüz yirmi beş bin beş yüz olunca Çorlu'da kilometre kareye dört yüz doksan kişi düşüyor. Ayrılmış olan e, Ergene'de de yüz yirmi kişi düşüyor. Yani şimdi Çorlu başlı başına özel hizmet isteyen, özel bir görev isteyen, özel bir ilgi alanı isteyen bir ilçemiz oluyor. Ama şunu net söylüyorum.
Çorlu'nun nüfus sayısı ve Çorlu'nun genel e, yapısı olmasaydı Tekirdağ Büyükşehir olmazdı. <clears throat> Önce bunu kabul etmemiz gerekiyor. Elbette ki yeni oluşumda da, Büyükşehir oluşumunda da Çorlu yine bu hizmetlerde çok özen gösterilmesi gereken, hizmetlerin aksamadan yürümesi gereken bir e, ilçemizdir. Bu nedenle bizim hazırladığımız çalışmalarda tabii sayın bir şansımız var. Tabii benim Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak inşallah seçildiğim zaman Büyükşehir Belediye Başkanı olarak gerçekten Çorlu'yu çok iyi bilen, Çorlu'da çok hizmetleri yapan, dördüncü dönem ustalığın ustalığında bir hizmete talip olan Ünal Baysan gibi arkadaşlarımla, arkadaşımla çalışmak benim için çok büyük güç olacaktır. Değerli arkadaşlarım, Büyükşehir dediğimiz zaman biraz olaya farklı bakalım. Şimdi Sayın Ünal Baysan arkadaşımız belediye başkanlığını kazandığı zamanki kazanacağına inancım sonsuzdur. Gidecek, kendinden görevi devralacak. Nasıl? Masa hazır, her şey hazır. Ama ben <coughs> otuz bir otuz Mart akşamı otuz Mart akşamı mazbatamı aldım. Seçimi kazandım ki Allah kazanacağıma inanıyorum. bir Nisan'da gittim. Devralacağım kimse yok. Masa yok, sandalye yok, bina yok. Ne yapacaksın? Bir de benden, bizden derken büyükşehirden farkındalığı görmek ister insanlar. Farkındalık nedir? Sosyal demokrat düşünce, Cumhuriyet Halk Partisi felsefesi bu işi en iyi yapar. Ben bunu, ben ve arkadaşlarım bunu yapmak için hazırlıklarımızı yaptık. Çok iyi hazırlandık. Tabii bu arada Büyükşehir'i bir Nisan devraldığımız zaman bizi ne bekliyor arkadaşlar? Bugüne kadar en büyük yerel yönetim, işte Çorlu'yu kabul ettiğimiz zaman Çorlu işte dokuz yüz kilometre araziden, ama şimdi altı bin üç yüz on üç kilometre arazi. Şarköy'ün Terziköy'ünden Saray'ın Sefaalan köyüne kadar buradaki iki yüz elli yedi köy birden mahalle oldu bir gecede. yirmi üç belde mahalle oldu. Ve toplam mahalleleri koyduğunuz zaman Tekirdağ'ın merkezi <clears throat> üç yüz elli dört mahallesi olan, bin doksan beş caddesi olan, on bin beş yüz sokağı olan, iki yüz elli sekiz bin beş yüz de binası olan ve oraya koyduğunuz zaman da sizi bekleyen, yani büyükşehir anlatmaya çalışıyorum, iki bin altı yüz kırk kadrosu olan, TESKİ'yi kuracağız, Tekirdağ Su Kanalizasyon İşletme Genel Müdürlüğü altı yüz on kadrosu olan, yetmiş şube müdürü, on yedi daire başkanı ve bütün bunların hepsinin organizasyonunda Büyükşehir Belediye Başkanı. Şimdi çok büyük görevler bizi bekliyor. O nedenle efendim ben seçileyim de bu işi yaparım değil. Zaman kaybına tahammülümüz yok. bir Nisan'da mazbatayı aldığın zaman en geç üç beş Nisan içerisinde, üç beş Nisan'dan itibaren de hizmetlere başlamalıyız. O nedenle böyle hazırlandık, iyi hazırlandık. Ee, çok da güzel projelerimiz var. Elbette ki arkadaşlarımızla bir araya geleceğiz. Tabii biraz e, Büyükşehir Belediye Başkanlığı adayın açıklanması yüz doksan dokuz gün oldu. Yani yirmi altı Temmuz'da ben aday olduğum zaman Bugüne kadar yüz doksan dokuz gün. Uzamasının biraz şeyi oldu, sisteme adapte bakımından ama ben tekrar söylüyorum. Geçen gün Tekirdağ'da gezerken Tekirdağ Belediye Başkanı adayı AK Parti'nin Ahmet Aygün'le karşılaşmıştık. İşte hayırlısı olsun dedik. Bana dedi ki abi dedi niye dedi açıklamıyorsun? otuz Mart'ta mı açıklayacağını dedi. Ben dedim kendisine biz size iki ay avans verdik. Buyurun iki ay gezin. Onun için sizin çıkarmadan gitti. Şimdi arkadaşlar avansın dışında şunu net bir şekilde söylüyorum. Ee, önümüzde tabii kırk altı gün, bugünden itibaren kırk beş gün zaman var. Şimdi bizim çok kısa sürede hemen iki günde, daha pazar günü adaylığımız belli oldu. <clears throat> İki günde on bir ilçeyi gezmek zorundaydım. Dün beş ilçeyi yani Batı grubunu bitirdik. Bugün de buradan Ereğli'den başlayıp Çorlu, Ergene, Çerkezköy, Kapaklı ve Saray'a gideceğiz. Orada bir işte hem kendimizi tanıtacağız hem bir e, bizi bir ilk defa görsünler. Gerçi tanıyorlar ama orada bir düşüncelerimizi söyleyelim. Zaten ondan sonra samimi söylüyorum, baş döndürücü bir çalışma yapacağız. Yani bizim hızımıza zaten ne AK Parti'nin, ne A K P'nin, ne M H P'nin erişmesi mümkün diyor. Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Tabii burada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Türkiye'nin siyasi durumunu pek girmek istemiyorum. Bu konuda il başkanım var, ilçe başkanım var. Onlar detaylı bilgi verirler ama Türkiye on iki yıldır iyi yönetilmedi arkadaşlar. Çıraklık dendi, kalfalık dendi, ustalık dendi. Çıraklık döneminde e, yani şüphe olmasın diye bir şey yapmaya çalıştılar ama kalfalık ve ustalık dönemi, özellikle ustalık döneminde artık takiye falan kalmadı. Türkiye'nin yaşadığı olayları siz görüyorsunuz. İşte gezi olaylarından sonra on yedi Aralık olay, yaşanan olaylardan sonra artık A K P'nin bana göre A K P'nin şu anda e, iktidardan ayrılmak süreci başlamıştır. Demin de söylüyorum, otuz Mart'ta alacağı büyük bir yenilgi, iki bin on beşte de yani e, alacağı bir seçim mağlubiyetiyle Türkiye yeniden bir çalışma ortamına girecektir. Yeni bir siyasi oluşuma girecektir. Biz buna hazırız. Çok da iyi çalışıyoruz. Önümüzdeki günlerde daha sık görüşeceğiz. Ben e, şunu söylemek istiyorum sadece. Bir ricam var. Bütün örgütlerimden ricam var. Bakın biz beş arkadaş yarışa girdik. Ben o dokuz Şubat'ta benim adaylığım belli olurken şunu dedim kendi kendime. Yarın dedim bana verirler arkadaşlar, bana verirler. Yani Haluk Bey olur dedim, Şerafettin Bey olur, işte e, <clears throat> Adem Dalgıç Bey olur. Hangisi olursa diye düşündüm. Ne diye yaparım kendi kendime dedim. Ben dedim giderim oraya aday tanıtım töreninde. Kim oldu? Diyelim Şerafettin Terzi arkadaşımız oldu. Derdim ki yarış bitmiştir. Hepimiz Şerafettin Terzi'yiz. Hepimiz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. O düşünceyle kendimi hazırlamıştım. Ama şimdi genel merkez beni uygun gördü. Ben şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Birbirimize küsmeyeceğiz, darılmayacağız. Bugünden itibaren Çorlu'da hepimiz Ünal Baysal'ın, hepimiz Cumhuriyet Halk Partiliyiz.
Bravo.
Tekirdağ'ın genelinde de, Tekirdağ'ın genelinde de hepimiz Kadir Albayrak'ız, hepimiz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Onun için toparlamak gerekirse fazla sizi sıkmak istemiyorum değerli arkadaşlarım. Ee, benim sizden ricam bizleri <clears throat> çok güçlü seçin. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin on birdeki oyu yüzde kırk dört virgül otuz beş, A K P'nin otuz altı, kırk beşti oyu. Bizi mutlaka yüzde ellinin üzerinde, yüzde altmışlarla bizi gönderin Büyükşehir'e ki çok güçlü hizmetle yapalım arkadaşlar. Çorlu'da da e, kabul buyursa Sayın İlçe Başkanım kırk dört virgül yirmilik oyu biz Çorlu'da da altmış diye düşünüyoruz. Biz güçlü gelirsek güçlü hizmet yapacağız. Onun için bizlere güvenin. Cumhuriyet Halk Partisi'nin cumhuriyetçilik, devletçilik, devrimcilik, laiklik, halkçılık, milliyetçilik felsefesi içerisinde oluşan doksan yıllık Koca Çınar'ın yepyeni filizleriyle, güzel filizleriyle, hiç eskimeyen filizleriyle, yaşlanmayan filizleriyle ve güzel düşünceyle ve sosyal demokrat felsefede sizlere güzel hizmetler yapacağız. Ben şu anda sizlere yorgunluk vaat ediyorum, zorluk vaat ediyorum, çok çalışmak vaat ediyorum ama otuz Mart akşamı ben sizlere mutluluk vaat ediyorum. Onun için on bir ilçeyi ve Büyükşehir'i almak umuduyla hepinize saygılar sunarım.